Merhabalar, bugün sizlerle birlikte fasulye bitkisi nasıl yetiştirilir, nasıl sulanır onu göstereceğim. Bu benim fasulye bitkim, iki adet var. Sizden tavsiyem ilk diktiğiniz zaman geniş bir saksı yerine küçük, daha birkaç santimlik saksı tercih etmenizi öneririm. Saksınızda şu kadar falan olursa yumurta kapları mesela çok işe yarar onun için. Onu kullanabilirsiniz. Birkaç günde, birkaç hafta geçecek arkadaşlar. Onun ardından fasulyenizi alabilirsiniz. Ee, çıktığı anda birazcık daha büyüsün. Sonra fasulyenizi oradan çıkarın ve şöyle ekin boş yerlere. Birazcık e, derine ekmezseniz daha iyi olur. Burada görüyorsunuz benim bu yaklaşık iki üç aylık bir fasulye. Ben ilk diktiğimde sekiz tane dikmiştim ve sekiz taneden geriye kalan bu ikisi. Şöyle göstereyim. Şöyle yanlışlık olmasın burada. Görüyorsunuz böyle bir ince ip gibi, ya dal gibi bir şey olursa daha iyi olur. Ee, mesela bizim burada demirlerimiz olduğu için ben buraya böyle doladım. Dolamanız daha iyi olur. Çünkü fasulyenizin dik durması lazım. Görüyorsunuz büyüyor. Çabucak büyüyen bir bitki zaten. Görüyorsunuz burada da meyve vermişi. Ya meyve demeyeyim, fasulye veriyor burada da. Şu odaklayayım bir kamerayı. Evet, odakladı. Görüyorsunuz burada. Sonra bunu böyle açıyorum. İşte fasulye oluyor. Atıyorum ben direkt çünkü onlar kurumuş oluyor. Mesela bu, yani bu ikisi ilk başta hiç e, birkaç ay sonunda hiç bana fasulye vermedi, çiçek açmadı. Daha sonra sabırla beklerseniz eğer güneş görmesi lazım ve sulamanız lazım. Şöyle size suyu göstereyim. Şöyle şişemi aldım. Bakınız. Şöyle fazla sulamayın. Şöyle yeter. İşte bu. Arkadaşlar sizden tavsiyem güneş olmadığı zaman sulayın. Çünkü güneş varken bitkileriniz yanar. Bakınız burada sabırla bekleyince fasulye verdi. Bir sürü var. Mesela burada ikiz var. Onu göstereceğim. Bulabilirsem. Evet burada ama bunlar pek bayağı oldu, bayağı da büyümüyorlar. Tabii ki sabır. Sabır her şeyin ilacıdır. Size de bunu öneririm. Sabırlı olmanız. Görüyorsunuz. Bayağı verdi yani. Şurada da var görüyorsunuz. Çiçek açıyor. Mesela Çiçek açtığı zaman kuruduysa yapacak bir şeyiniz yok. Bakıyorum. Bir sürü şu an bende çiçek açmış yok ama minnoş var bakın. Birkaç gün önce çiçek açmıştı. Şimdi de fasulyesini veriyor. Ne kadar çok dikerseniz o kadar daha iyi olur. Yemeklerinize fasulye çıkar. Yani anlatmak istediğim bu. Kurumuş yapraklarını şöyle alın, atın. Ama tam kuruması lazım yani. Şöyle yarım olmasın. Böyle görüyorsunuz. Bir gün, birkaç gün daha bekleyeceğim. Onu, ondan sonra atacağım. Şöyle şunu alayım. Yani sizden ta- size tavsiyem fasulyelerinize değer verin. Burada biberlerimiz var bizim. Şöyle görüyorsunuz. Mini bahçe turu da yapayım size. Böyle bir bitkimiz var bizim. Görüyorsunuz burada da bu, biz bu iki damacanayla suluyoruz bunların hepsini günlük hayatta. Şöyle göstereyim. Şöyle kapının arkasında da var. Şöyle ilk önce bunu gösterdim. Ardından şöyle çekiyorum. Burada da bir tane biber var. Ama bu şu anlık vermiyor. Çünkü üstü kırıldı. Birazcık daha toparlansın o zaman verecek. Mesela şurada iki tane tombişi var. Sonrasında burada da bakın biber çiçek açmış. Bu içindekiler tohum arkadaşlar. Siz bunu alıp atarsanız size verir. Şöyle çiçek açıyor biber. Bu çiçeği yani bu çiçeği, az önceki çiçeğin kurumuş hali görüyorsunuz. Burada içinde yeşil bir şey var görüyorsunuz değil mi? Onları böyle atın. Kendi kendine yetişiyorlar. Mesela bunlar kendi kendine yetişti. Şimdi size bahçe turuma devam edeyim. Şöyle odaklasın. Hı. Görüyorsunuz. Şurada da yukarıda da bir tane daha çiçek açmış. Şöyle yana gidiyorum. Şurada da bakın. Süs biber bunlar. Şöyle. Gösteremedim. Heh. Çok tatlılar. Size şey yapabilirsiniz yani. Biberinizi alın. Mesela arkadaşlar bunun içinde çekirdekleri var biliyorsunuz değil mi? Çekirdeklerini atın. Birkaç hafta sonra büyüyorlar kendi kendilerine. Bakın burada da biber var. Kendi kendine yetişiyor bunlar. Şöyle bir tane daha biberimiz var. Görüyorsunuz burada. Burada benim fasulyem var. Sonra burada da bir tane daha biber var. Bu bayağı da veriyor yani. Bakın arkadaşlar dolu dolu var. Görüyor musunuz? Hepsi sadece bu bir tanesinden çıkmış.
Şöyle göstereyim. Yukarıdan da göstereyim bakın arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bu içindeki bunun tohumu. Böyle atın. Üzerine hafiften de böyle toprak serpin. Sulayın. Birkaç ay sonra veriyor. Görüyorsunuz burada böyle bunları atıyorum ben. Ama atmanıza gerek yok çünkü kendi kendine çıkıyor. Bunlar ya arkadaşlar bu ağaç bayağı verimli. Ağaç diyorum pardon, bitki. Bakın burada da bir tane süs biber, bu kırmızı. Bu pek fazla vermiyor. Ama yine de veriyor. Bakın burada bizim göz bebeklerimiz var iki tane. Şöyle odaklasın. Böyle bir sürü bitkilerimiz var bizim. Şurada da biber var. Burada da biber var. Burada annemin bitkisi var. Annem bunu çok seviyor. Burada aloe vera'mız var. Çok sağlıklı biliyorsunuz siz de. Burada da arkadaşlar bu bitkinin adını unuttum. Ya arkadaşlar bu bayağı vardı ama soldular yani. Ne, nedensiz soldular. Sizce neden olabilir, yorumlara yazın. Burada da bizim ikinci göz bebeğimiz var. Bu da çok güzel bir bitki. Çok da şirin. Böyle yaprakları harika. Burada adını bilmediğim bir şey var ama bu da e, etrafı havayı. Bunu alın bence. Çünkü bu havayı temizliyor. Odadaki havayı temizliyor. Burada da gülümüz var. Yani şurada. Şurada da. Şunun bunun aynısı. Burada var. Çoklu hali. Bakın böyle. Bu böyle oluyor. Bu, ben bunu anlamadım ya. Neyse. Arkadaşlar bu harika bir şey. Bu bayağıdır var bizde. on beş on yıldır falan vardır. Bu. Bu bizim eskiden damdaydı. Damda. Sonra biz taşındığımız için buraya aldık. Bu eve getirdik. Saksıya koyduk. Bu arada bir böyle çiçek veriyor. Çok nadir veriyor ama çiçeği çok güzel yani. Bunun adını da bilmiyorum. Bu da değişik bir şey ama güzel. Burada sanırsam nar ağacımız var. Ağaç demiyorum ya. Fidana şu an küçük. Ama nar bu bayağı büyümüş ya. Bu küçüktü, şu kadar filandı. Bak şuraya falan geliyordu. Bayağıdır. Bayağıdır büyümüş. Burada da bunun aynısı. Gördünüz. Bu arkadaşlar bunda bu biberdi. Şimdi bu büyüdü. Bahçe turumuz bu kadar. Şöyle detaylı olarak tekrar göstereyim. Şöyle gösteriyorum size. Yavaş olayım biraz. Görüyorsunuz değil mi? Gerçekten balkonu verimli kullanmak gerçekten çok güzel. Sizin de balkonunuz varsa istediğiniz bitkiyi dikebilirsiniz. Şöyle. Tekrar göstereyim, harika. Hem size de faydası olur. Bitkiler çok güzel. Yaşamımıza neden olan E, nefesi, ya ne nefesi ya? Yaşamımıza neden, neden olan oksijeni bize sağlıyorlar. Siz de bakın gördünüz. Hadi goodbye. Fasulyemle giriş yapayım. Bye bye.